Unutulmaz deme bana, unutulur, unutulur. Kapanır en derin yaran, acısı da unutulur. Bir rüyadır gelir geçer, her aşk bir gün hayal olur. Unutulmaz denen günler unutulur, unutulur. Bu hayat böyledir dostum, yaşanan gün mazi olur. En değerli hatıralar bir gün gelir unutulur. Ne kadar sevmiştim seni, ölürdüm öl dediğin yerde. Gözlerimden pınar gibi akıp duran yaşları nerede? Bir rüyadır gelir geçer, her aşk bir gün hayal olur. Unutulmaz denen günler unutulur, unutulur. Bu hayat böyledir dostum, yaşanan gün mazi olur. En değerli hatıralar bir gün gelir unutulur.
Kaç aydır buradasın Recep?
Ya bir kere evlilik zaten dolayı
3 ay oluyor.
Ve ilk defa Killik Koyu'na geldin.
resmi bir şey. Şimdi sevgili olsaydım bırakabilir.
Nasıl buldun?
Sevgili, aynen devlet
Ya kötü değil tabii.
Kötü değil mi?
Deniz güzel.
yani seni bağlatıyor.
Yani çok daha muhteşem denizler gördüm tabii ki.
İşte sevgili olsan mesela normal aslında.
Sen bu güzel denizi nerede gördün?
Her an ayrılabilirsin.
Gökçeada'nın Aydıncı'nı düşün mesela, Kefaloz'u. Ya da Gezi Limanı'nı düşün.
Tamam o. O da güzel ama burası cennet ya. Ama çok güzel burası.
İyisini görmüştür. Ama Recep çok geziyor.
Ama sana göre adam burayı daha çok beğendiği bir yer varsa bunu
Ha, iyi, iyi.
Neresi en çok beğendiğin yer neresi?
söyleyebilir.
Yani mesela şimdi bir sürü dünyada bir sürü güzel denize girdim ama yani mesela Kaşın Denizi işte biraz önce bahsettim ya, Kaşın Denizi çok güzel.
Mesela
Gerçekten bak ben biliyorsunuz.
Geri kalanını alsan şöyle bir parça alayım al.
Bu da var bu arada.
Arkadaşlar şu bilgiyi bakınız. 5 yıldır burada yaşıyorsunuz millet.
Bunu sen sevmiyorsun.
Sen Recep 3 aydır burada yaşıyorsun. Sizler 5 yıldır burada yaşıyorsunuz, tamam mı?
Evet canım.
Evet.
Evet canım. Yaşıyorum.
Burasının normalde bir ada olduğunu biliyor muydunuz? İsa'dan önce.
Nerenin? Dikili'nin İsa'dan önce.
Bademli.
Şu pizzadan tutun buraya kadar, bademli bu şeye kadar gelen, bu Killik Koyu'na kadar gelen yerin ada olduğunu biliyor muydunuz?
Olabilir. Yok, bilmiyordum.
Öğreniniz efendim.
Harika.
3 tane Arginus adası varmış burada. Birincisi Garip Adası, ikincisi Kalem Adası, üçüncüsü kayıpmış. Nerede olduğunu bilmiyorlarmış. Velhasıl kelam son zamanlarda yapılan arkeolojik keşiflerle ki tam şu uçtaki kalıntılardan da yola çıkaraktan
Hı hı. Hı hı.
burasının bir üçüncü Arginus Adası olduğuna karar verilmiş. Yani burası üçüncü Arginus Adası imiş.
Vay be. Arginus ne demek?
İşte bu üç tane ada.
Hı.
Kalem, Garip ve burası.
İsa'dan önce.
İsa'dan önce. Antik tarihçilerin yazdığına göre Arginus savaşları olmuş. Çok meşhurmuş bu savaşlar. Spartalılarla Atinalılar arasında olmuş burada. Burası onlar için limanmış. Çünkü arka taraf Boğaz gibi, İstanbul Boğazı gibi şeye kadar gidiyor.
Halen de açıklık var ya orada.
Ha, işte o zaten yağmur yağdığında ne kadar doluyor biliyorsunuz yani.
Ara. Hı hı.
Ne diyordum?
Arginus savaşları olmuş.
Arginus savaşları olmuş.
Sparta ve Atinalılarla.
Atinalılar Spartalıları mağlup etmiş. Ondan sonra bu savaşı ilginç kılansa bunlar oraya döndükten sonra bunlar yargılanıp idam edilmişler Atinalı askerler. Neden? Çünkü burada bırakmışlar şeylerini, ölülerini gömmeden, ondan sonra yaralılarına yardım etmeden geri gitmişler Atina'ya.
Saygısızlık yaptıkları için.
Ondan sonra da öldürülmüşler, idam edilmişler.
Ölüye saygısızlık böyle yani cezalandırılıyor.
<laughs> Böyle bir bilgi geçeyim dedim sizlere.
Teşekkür ederiz Mustafa'cığım.
Bugün 3 Kasım. <clears throat> Uzun zamandır yağışsız, sıcak sıcak havalar devam ediyor. Bugün baktım 25 derece olacakmış hava sıcaklığı. Arkadaşlarla dedik bir denize girelim son kez. Bugünden itibaren de düşmeye başlayacak gözüküyor ve hafta sonu yağmur gözüküyor. İnşallah gelir artık çünkü uzun zamandır her yer kupkuru. Buna da ihtiyacımız var. Çiftçilerin ihtiyacı var. Doğanın ihtiyacı var. Hepimizin ihtiyacı var. Kimsecikler yok. Bir tek biz. Bir de bir aile var orada, karı koca piknik yapıyorlar. Bizim dışımızda da kimsecikler yok. Yanımıza kuru mamamızı aldık. Kedilerimizi besledik. Çünkü burada bir sürü kedi var. Onları besledik. Biz de yiyeceklerimizi, içeceklerimizi aldık. Mayolarımızı giydik ve denize gireceğiz. Kasım'da Killik Koyu başkadır. Harika. Canlandırıyor. Oh! Harika. Gel. Kasım'ın 3'ündeyiz arkadaşlar. Ve Killik Koyu'nda Bademli'de denize giriyoruz. Bulunmaz nimet.
Ah, derinleşti. <laughs> Ben ileri doğru gideyim. Derin.
Derin dediğim burası.
Aa, çok derin sevmiyorum.
Göğsüne gir. Ayağa bas. Bas ayağını.
Bakayım. Bir anlıyor. Aman bu kadarmış bu da.
<laughs> Sana söylüyorum zaten.
İyiymiş, gayet güzel. Oo.
Senin sayende denize bir daha girdim.
Evet Merve, teşekkür ederiz.
Evet. Çok keyifli.
Hafta sonu yağmur var zaten. Bir daha da gelemeyiz.
Tabii canım, denize artık giremeyiz. Harika. Çok.
Burada bir fanfatal var.
Fanfatal mi nerede?
İşte burada bak fanfatal. Bizim o telefon düze düşecek. Biraz daha gidersen suya düşecek.
Düşmez düşmez.
Niye derinleşip
Harika.
denizi özlemişim ya şimdi fark ettim.
Ne zaman Dikili'de yaşıyor kadın?
Lale bu sene denize girdin mi?
Denize hiç gitmemiş.
Girdim bir kere.
Bir kere.
Aa, Dikili'de yaşayıp da denize girmiyor artık.
Niye? Yani ne bileyim ben. Çok böyle istekli değildim. Gidemedim
Bu su varken istekli olmamak nasıl olur?
ama böyle koylara gelmedik.
Merve orada ayak durumu nasıl?
Böyle koylara gelseydik girerdim.
Boyu ver.
Su çok sığ diyorum sana zaten.
Geliyorum tatlım.
Paparaziler burada.
<laughs> Aynen kaçalım.
Kaçalım biz. Biz kaçıyoruz. Paparazilerden kaçıyoruz.
Aynen.
Paparazzi denizin ortasında bile yakalar.
Buralara gelirken de böyle kuru mama getiriyoruz ki buralarda bir sürü kedi var. Dolu. Bunlar da aç kalmasınlar. Sizler de buralara gelirseniz yanınızda az biraz kuru mama getirmeyi unutmayın. Yavaş, sakin olun.
Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten olar yaman ayrılık. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten olar yaman ayrılık.
Uzundur hicrinden kara geceler. Bilmirem ben kendim hara geceler. Vuruptur kalbime yara geceler. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten olar yaman ayrılık. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten olar yaman ayrılık.
We are the champions, my friends.
Saat 5'i çeyrek geçiyor. Güneş resmen böyle bir İskandinav güneşine döndü. <laughs> Uzaktan uzaktan. Son bir kez daha girelim dedik ama buna cesaretim yok şu an. <laughs> İyice üşümemek için girmiyorum denize. Yeterli bence.
Çok güzel bir ekiptik ama. <laughs> Aynı evde kalmıştık hepsiyle.
2009 muydu? 2008 miydi?
Doğru doğru. 2008 ya da 2009 olması lazım.
Jale'ye bak, Jale ağır çekim geliyor. Bana gerçek ağır çekim yapıyor vallahi billahi.
Jale. Şöyle.
Hiç çekmedin ki, hep bu kadını çektin.
Oy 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 oy. Hep bu kadın, hep bu kadın, hep bu kadını çekiyoruz.
Hep bu meyveyi çektin ya.
Bu kadını hiç çekmiyoruz.
Hep bu kadını çektin.
<laughs> Vallahi benim şarjım bitiyor, o yüzden bir veda edeceğim buradan. Efendim Killik Koyun'dan, Kasım'dan herkese selamlar. Belki Mayıs'ta görüşmek üzere deniz maceralarımızda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Merveilleuse. Ciao ciao ciao.
Musti bozma, Musti bozma, Musti bozma.
Recep Kumru, hoşça kal de.
Adieu.
Adieu.
Telefonu bırak elinde.
Bir toparlanamadılar.
Yani
Beni yaktın ay kız, ay kız ataşa. Beni yaktın ay kız, ay kız ataşa. Beslemekti eşkini daim ateşe. Ataş aldın beni sevdiğini söylemez geçin. Doldur eşkini şerbet kimi ver için. Söyle söyle sene bölen oldu yar. Söyle söyle sene bölen oldu yar. Gözüm yolda kaldı kaldı ay güzel. Gözüm yolda kaldı kaldı ay güzel. Payız oldu yar bağlar oldu hezel. Yollarına baka baka kaldı gözlerim. Sene vardı yüreğimde sözlerim. Söyle söyle sene bölen oldu yar.
Söyle
Söyle söyle sene bölen oldu yar.
söyle söyle sana böyle ne oldu ya.
Yalvarırım gel, aralarda kalsan beni incitme, Yalvarırım yar beni atma, terk etme. Çağırırım gel, haralarda kalsam beni incitme. Yalvarırım yar beni atma, terk etme. Yollarına baka baka kaldı gözlerim. Sene vardı yüreğimde sözlerim.
Söyle söyle sana ne oldu ya? Söyle söyle sana ne oldu ya?
Harikasınız arkadaşlar. Tebrikler.